Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Fortnite severler. Beğenilerinizi bekliyorum bu videoyu. Arkanıza yaslanın çünkü çok saracak. Ne demişti yayıncılar? Chapter 1 ve 2'ye göre muhteşem ve çok şaşıracağınız hikaye geliyor. Bu oyunun oynanmasının iki nedeni: birincisi hikayeydi, birincisi gameplay'di. Hikayeyi çok iyi tutmalılar ki gameplay'i de sarsın. Doğru mu? Doğru. Ve bugün sizlerin de yorumlarını okuyacağım. Ama benim teorilerim ve eventte neler olacak bugün sizlerle 3 boyutlu bir şekilde konuşacağız. Onun öncesinde bu cumartesi günü arkadaşlar eventimiz var. Akşam saat 7-8 sularında YouTube'da rekor canlı yayında bütün kardeşlerimi bekliyorum. Beni yalnız bırakmayın ve o gün cumartesi günü saat 1'de arkadaşlar Vatan Topkapı mağazasında İstanbul'da buluşmamız var. Sizleri görmek benim için büyük bir şeref olacak efendim. Niye? Çünkü siz beni görüyorsunuz, ben sizi görmüyorum. İstanbul Vatan mağazası. Cevizli Bağ metrodur arkadaşlar. Metrobüs durağı Cevizli Bağ diye geçiyor. Direkt karşınızda zaten. Vatan mağazasına buyurun gelin. Fotoğraf çekiniriz. Eventten önce muhabbet ederiz. Yarışmalar düzenleniyor. 200 kişiye kadar arkadaşlar bedava klavye, mouse, kulaklık sahibi olabiliyorsunuz. Bakın gelin, en kötü onu alın kanka. Tamam mı? Hepinizi Vatan Topkapı mağazasına bekliyorum. Sevdiğiniz farklı yayıncılar da olacak. Birlikte inşallah sizlerle eğleneceğiz. Peki Fortnite'a neler olacak? Bugün karşımızda bir karakter var ki Yedililerin üyesinden tabii ki de başlangıç, yani The Origin diye geçiyor. Gerçekliği yaşamaya devam ediyor. Yediliden biri gerçeklik diye birisi vardı, hatırlıyor musunuz? Sülük gibi bir boss vardı ve düzenle dediğimiz zaman arkadaşlar biz yüzünü de görebiliyoruz bu karakterin ve bu karakter aslında gücünü sarı küpten alıyor. Peki nasıl alıyor? Kimdir bu The Origin? Bakın size şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi teori yapacağım ki bunu zaten söylemiştim. Ne demiştim? Yedililer gelecek, kötü varyantları gelebilir ama kime karşı kötü? Çünkü gerçeklik zamanında ilk defaki Fortnite şunu yapıyor. Chapter 1, Chapter 2, Chapter 3 hikayesine bizi döndürüyor arkadaşlar. O yüzden muhteşem ve bizim istediğimiz hikayeler atılıyor. Peki kimdir bu The Origin? The Origin dediğimiz başlangıç, Yedililerin savaşçı komutanı ve geçmişi en karanlık olan üyesidir arkadaşlar. Hatırlarsanız bir tane trailer vardı ve bu trailerda Paradigma yanındaydı, bilim insanı yanındaydı ve başlangıç bilim insanı ile birlikte ne oldu arkadaşlar? Bir böyle sülüğe dönüşmeye çalıştı ve bu bir emirdir. Buradan çık git dedi Paradigmaya ve Paradigma ne dedi? Onlar karanlığa doğru gitti. Bundan korkuyordum. Çok korktular ve gerçeklik çıktı. Boss ve Boss dünyayı ele geçirmişti. Hatta o sezonun ismi Cennet Ada diye geçiyordu kendilerine göre. Peki bu The Origin'in tam anlamıyla hikayesi ne? Arkadaşlar sıkı durun. The Origin aslında The Cube King'ti. Yani küp kralıydı. Bakın küp kraliçesi var ama Origin'in geçmişi küp kralıydı. Yanlış duymadınız. Evet, Krom ve küp güçlerinin kaynağı olan karanlık enerjinin bir numaralı varlığıydı arkadaşlar. Bakın ve kökeni küp krallığına gidiyor bu karakterin. Oğlum efsane. Ve biz yeni sezonun kapak fotoğrafında neyi görüyoruz arkadaşlar? Kafasında sarı küp olan bir karakter görüyoruz. Bana göre bu bir John C.
Belki de The Origin. Çünkü Origin hikayesine baktığımız zaman bilim kurguda Fortnite'da karanlık bir enerjiden doğmuş bir kişi ve gerçeklik yönetiminde, reality'de korkulan bir figür, akıl ve bilinç sahibi ilk küp varlığı bu kişi. Arkadaşlar hikayeye bakın ve küp krallığının kralı ve bu dönemde yanında küp kraliçesi dediğimiz işte o eventte giden The Cube Queen ve küp orduları, karanlık varyant askerler vardı. Peki sonrasında bu karaktere ne oldu? IO tarafından, yani bu örgüt tarafından Geno, IO'nun kurucusu biliyorsunuz ki, ve bu krallığı, yani bu kralı yakalayarak The Origin'i yakaladı ve kontrol altına almaya başardı. Onu kendine bağımlı hale getirdi, gücünü sınırladı, sadık bir silaha dönüştürdü ve IO örgütü bütün savaşlarında onu kullanmayı planlıyordu. Çünkü çok güçlüydü. Ama Origin, IO'nun emirlerinden nefret ediyordu. Büyük bir değişime uğradı arkadaşlar bu karakter. Bir gün Origin tutsaklıktan kaçmayı başarıyor ve örgüte karşı büyük savaşlarda yer alıyor. Bu kaçış sırasında karanlık küp enerjisiyle bağlarını kendi isteğiyle koparıyor. Ve bu tabii ki de bunun için bir kırılma anı oldu. Artık ne örgüte bağlı, ne küp enerjisine hizmet eden, ne de Küp King, yani küp kralı kimliğine sahip olmuyordu. Nasıl? Ve bundan sonra kendi kaderini kendi yazdı ve sonrasında bu kişi, küp kralı Origin, Yediller ile tanıştı. Sıfır noktasını koruma mücadelesine katıldı ve kuruluş ile birlikte aralarında şaşırtıcı bir güven ilişkisi oluştu. Örgütü en iyi taşıyan, tanıyan kişi Origin'di arkadaşlar. Karanlık enerjilere karşı en dayanıklı oydu ve Küp Kraliçesi'nin planlarını bilen tek kişiydi. Savaşçı bir komutan olarak Yedillere katıldı. Ve bizim Küp Kraliçesi dediğimiz kişi aslında Küp Kralı'yla eski bir ortaktı. Hatta bazı teorilerde arkadaşlar yani göre eşi deniyor. Yani kralsa sonuçta diğeri kraliçe. Eş olduğunu söylüyorlar ve ikisi birlikte var olmuş iki dev güçtü. Hatta kraliçe arkadaşlar Chapter 2 sezon 8'de hatırlayın adaya geri döndü ve Origin'in geçmişinin bir yansımasıydı o. Bakın. Ve orada kraliçe arkadaşlar şu sözü söyledi. Sizin için araştırdım. Onları yok edeceğiz. Ve aslında bu Origin'e bir göndermeydi. Onları yok edeceğiz. Origin ise çok farklı yol seçerek Zero Point'i korumak, yani sıfır noktasını korudu. Bu yüzden kraliçeye tamamen düşman haline geldi. Evet, Chapter 3'te kayboldu. Chrome istilasında The Origin ve Vizitör, bakın Vizitör ve bilim insanı kayboldu.
Ve Chrome tarafından ele geçirilmiş gibi gösterildi. Fragmandaki gibi. Kayboldu ama öldüğü onaylanmadı. Evet, kimmiş o zaman The Origin? Eski küp kralı, örgüt tarafından tutsak edilmiş bir kişi. Karanlık enerjiden kaçıp iyi tarafa geçti. Yedililerin savaşçı komutanı ve küp kraliçesiyle bağı var. Eşi bile olabilir. Chrome olayında kayboldu ve Fortnite tarihindeki ve hikayesindeki en dramatik kişi. Yedili üyesi. Bakalım bunların hepsini bir araya koyduğumuzda ortaya ne çıkıyor? Döngüye girmeden önce arkadaşlar mağazada UGC 90'la yüzlerce kardeşim beni destekliyor. Mağazada beni desteklerseniz çok sevinirim. Kodumuz bu. Teşekkür ediyorum. Geçen ay cidden bayağı fazla kardeşimiz desteklemiş. Instagram'a da atıyorsunuz. Instagram'a atan kardeşlerimi de şu an paylaşıyorum. Çok teşekkür ederim bu arada. Evet, döngüye atlayalım. Kimle? Küp Kralı ile birlikte. Şaka mı abi? Şu an Küp Kralı ile oynuyorum. Küp Kralı. Tüyler diken diken ve kafasından çıkan parıltılara bakın arkadaşlar. Sarı ve mor küpün yansımaları. Eli de aynı şekilde sarı. Çünkü neden? Kozmik güç sarı küptü ve şu anda kraliçe kim? Burada kral var. Ama kral ne yaptı? Kötülüğe doğru gitmedi. Yedililere katıldı dedik. Peki o zaman bunun eventle ne alakası var? Dedik ya, yükleme, yani bize gösterilen Battle Pass ekranında sanki böyle bir ekrandan bir yeri izliyormuş gibi bir hava var. Ve orada biz neyi? Yedililerin üyesi olan ve vizitör zamanında da biz bunu görmüştük arkadaşlar. Ziyaretçinin logosu var. Bakın logosu. O logoyu görüyor. Sanki oradan birilerini izliyor. Hani dedim ya ben, Yedililer kötü olarak gelebilir. Çünkü gerçeklik zamanında kötü bir kader onları bekledi ve karanlığa doğru itildiler. Belki de bu karakter hem Küp Kraliçesinden hem Ceno'dan hem de Io örgütten, Sloan'dan intikam almaya gelecek. Ve belki de hani ben demiştim ya, Yedililerin lideri Jonesy olabilir. Çünkü buna soyunmak istiyordu. Hatta ismim efsanevi Jonesy olsun falan diyordu. Hatırlıyor musunuz? Belki de o kişi bu. Ve Yedilileri bulup, kuruluşu bulup tekrardan Yedilileri, kız kardeşleri ki öldü deniyor. Kız kardeşlerin öldüğü ve diğerlerinin şu anda nerede olduğu bilinmiyor. Paradigma, bilim insanı, onlar da buna dair. Ziyaretçi kuruluş ve başlangıç, yani The Origin. Arkadaşlar bu toplayabilir. Muhteşem bir hikaye olur. Muhteşem. Çünkü yayıncılar da bunu söylüyor. Peki asıl konu şu. Bu arada bu teorimizi beğenenler lütfen beğeni butonuna bassın. Bence çok mantıklı diyebilirsiniz. Event gecesi ne olacak? Arkadaşlar şimdi geri sayaç olacak 29 Kasım Cumartesi günü saat 22.00'da arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir event gerçekleşecek ve Sinsi Santra şu anda nükleer devrede. İki seçenek var. Birincisi, biliyorsunuz ki Homer bir hata yaptı. Ve bu hata sonucunda arkadaşlar nükleer Harekete geçti ve karanlık güç belki de Sinsi Santral'in içinden çıkacak. Yani biz nerede olacağız event sırasında arkadaşlar? Event sırasında Springfield şehir meydanında bütün herkesi, bütün halkı toplayacaklar. Çok uzun bir event olacak. Bütün halkı toplayacaklar. Jonesy gelecek, Homer gelecek, oradaki bütün halk gelecek. Ulan ne oluyor derken Sinsi Santral'in içerisindeki hata yapıldı. Bu reaktör, nükleer reaktör devreye zaten girdi. Devreye girdi ve karanlık güç bunun içinden çıkacak ve Springfield şehrine saldırmaya doğru gelecek. Sinsi Santral zaten o anda patlamış oluyor mantıken. Şehre doğru gelirken biz arkadaşlar onları durdurmaya çalışacağız. Neyle? Jonesy ve Umut büyük ihtimal elindeki Rift cihazıyla ona bir şeyler yapmaya çalışacak. Fakat başarılı olamayacak ve cihaz yere düşecek. Cihaz yere düşerken arkadaşlar şarj olacak ve şarj olduktan sonra Jonesy bütün Chapter 6 evrenindeki herkesi buraya bu cihaz sayesinde çekecek. Mecbur çünkü bunlar nasıl gelecek? Homer'ın biliyorsunuz ki kafası var arkadaşlar tam şurada. Bakıyor orada çaktırmadan. En son büyük ihtimalle troll bir şekilde ultiyi o atar diye düşünüyorum ama Godzilla'nın, Kong'un gelişi muhteşem olacak. Şimdi bu birinci teori. Burada büyük ihtimalle bir savaş çıkacak. Sin Santral'den geldi. Büyük bir savaş çıkacak ve en sonki savaşta Jonesy yenilmeye yakın arkadaşlar Rift cihazı. Biliyorsunuz ki göğsünde bundan bir sıfır noktası var. Oraya fırlatacak. Fırlattığında büyük bir patlamayla bu ada yok olacak arkadaşlar. Ve bu ada yeni adanın oluşması için, yani bu adadan mı devam edeceğiz? Ben farklı bir reality, farklı bir gerçekliğe tabii ki de illaki geçeceğiz çünkü biyom değişecek ama farkındaysanız yeni haritanın buraları kırık kırık. Belki de burada bütün adalar kırılacak, farklı bir biyom oluşacak. Bu da olabilir. İkinci bir teori ise karanlık güç arkadaşlar şehir meydanının altından çıkacak. Ve Godzilla, bakın buradaki en önemli karakter Godzilla'yı çok atlıyoruz. Buranın ismi ne oldu? Springfield Nükleer Enerji Santrali. Niye sinsi değil? Nükleer. Artık devreye girmiş. Ve Godzilla'nın da biz nükleer güçten oluştuğunu biliyoruz. Ve şu andaki şu pembe gördüğümüz şey Godzilla'nın aslında bir gücü. Belki de Godzilla da bunun içinden çıkıp çok best bir sahne bizlere yapabilirler. Bakın bu event. Yani eventin kötü olup iyi olmadığını o gün zaten karar vereceğiz arkadaşlar. Ama çok büyük bir event diyorlar. Herkes çok şaşıracak diyor ama şaşıracağımız şeye playtestini oynayanlar diyor ki hikaye, chapter 7 oynanış muhteşem diyorlar. Yani inşallah öyle olur ama benim bu teorimi de arkadaşlar bence göz ardı etmeyin ama hakikaten yeni hikayeler muhteşem olacak. İnşallah. Event akşamında ben söylüyorum cidden sanki bir Marvel'ın işte Endgame'i gibi final o artık iki taraf birbirine giriyordu ya, öyle bir mantığın olacağını söyleyebiliriz. Bir sürü karakter gelecek ama ben event anında bir Umut şey diyor Jonesy'ye, diyor ki Jonesy şuraya bak diyor. Soluna bak diyor. Ve bir tane şey var işte. Küp kraliçesi. Küple ilgili bir söylem var. Belki de kral, yani küp kralı gözükebilir. Küp kralı küp kraliçesine karşı fight'a da gelebilir. Ya da hiç küp kraliçesi olmaz. Küp kraliçesi çünkü ölmedi. Belki de bizim küp dediğimiz hikaye direkt küpün kendi sahibi küp kralıyla devam eder. Belki de kötü varyantıyla devam eder. Bu kadar şey anlattım. Sizce arkadaşlar nedir? Ne değildir? Yazın. Hadi bakalım. Sağ ol canım. <laughs> Bana yardım etti. Abi şu silahı sevmiyorum. <laughs> Free kill küp kralım benim. Küp kralım, küp kralım. Öldüm. Niye öldüm? Zırhsızlıktan. Ne diyorsunuz? Yani. Mecbur. Zırhımız yoktu. Bu adamı ilk başta öldürüyorduk biz. Öldürsek maç bizimmiş kardeşlerim. Ama yapacak bir şey yok. Olsun. Güzel bir bölümdü bugün. Gameplay'i de devam ettirmeye çalıştım. Teori de yaptık ama bu teoriyi bence çok çok güzel. Etkinliği mutlaka kaçırmayın kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.